Şunu hadi.
Şunları bir tutabilme imkanın var mı ya?
Tabii.
Şunu şunu al şuraya.
Olmalı.
Heh, bir de bunu da alabileceğim mi? Tamam.
Tabii.
Hemen bir dakika. Şöyle. Şöyle. Şunu alayım. Gidebiliriz.
<laughs> Yok, vereyim kahveyi.
Afiyet olsun. Sana kahve ısmarlamak istedim ya.
Ay, teşekkür ederim ama acelem var.
Yürümek istedim seninle. Tamam, beraber gideriz acele olduğu yere.
E, bin bile bineceğim ben.
Bu nasıl bir emrivaki ya?
Tamam, beraber <laughs> bineriz. İsmin ne?
Deniz.
Deniz Yasir, ben de memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Nasılsın, ne yapıyorsun?
İyiyim, aynı. <chuckles>
Ben de çok severim paten kaymayı, biliyor musun?
Ya ne güzel.
Evet. Şeyde etkinlik var altıda, biliyor musun?
Aynen. Oraya gideceğiz galiba.
Versiyonda. Gidecek misiniz?
Evet.
Beraber gidelim diyecektim sen ve ben.
Pateniniz yanında mı?
İşte alacağım, almaya gideceğim şimdi yurda.
Ha, olur.
Ha? Ben senin numaranı alayım. Olur mu?
Toplulukta var mısın?
Ha? Yokum.
Toplulukta var mısın?
Ben tek tabancayım.
Anladım. Instagram'ımı vereyim o zaman.
Instagram mı? Tamam peki, dediğin gibi olsun.
Hı hı.
İsmin neydi?
Kurgu değilse annemin oğlu değilim. Büyük konuşma lan. Dur bir dakika, ben şu an inceliyorum.
Şeyma.
<laughs>
Şeyma Yasir bende.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Haberleşiriz.
Ben bu çocukların kurgu yaptığını düşünmüyorum bu arada ya.
Bir anket ödevim var da.
Oo. Oy reis. Bu nasıl bir koruma içgüdüsü lan?
İsmin neydi?
Şeyma.
Şeyma Yasir bende.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Haber...
Var da. Köpeklerimin istatistik okuyorum.
Ha, tamam tamam.
Beş tane soru soruyorum. Beş soru bilirsen ödül kazanıyorsun.
Ne ödülü kazanır?
Ödül sürpriz.
Genel kültürüm çok kötü, rezil olmak istemiyorum.
Bir kayıt yok ki.
Size karşı da rezil olamam.
Bana niye rezil olsun?
<laughs>
Neler, neler gördüm sen ne bileceksin? Beş soru bilirsen <laughs> ödül kazanacaksın, tamam mı?
Tamam, bilemezsem zaten sana saldıracak o.
Soyadı kolumuza taktığımız zamanı gösteren alet olan, olan kadın oyuncumuz.
Beren Saat.
Doğru. Eyfel Kulesi hangi şehirdedir?
Paris.
Senin mi genel kültürün kötü?
Kötü.
Pardon ya. Ee, pi sayısını ben ezberlemeye çalışıyorum da rekor kırmaya çalışıyorum. Bana yardımcı olabilir misiniz? Okuyacağım, kontrol. Çünkü devamlı kendimi kontrol edemiyorum ya. Tamam.
Tamam okurum. Ne kadar ben başını biliyorum zaten. Hani bir kısmını ne, evet.
Bir kısmını biliyor musunuz? Ne kadar? kırk beş hanesini ezberledim.
Bir tane biliyorumdur.
Biliyor musunuzdur?
Biliyorumdur. Ama bakayım sen.
Oha. Tamam, oraya bakın. üç nokta on dört on
Allah Allah, hiç ters demiyorlar ha. Oğlum kamerayı karşıda hiç görmüyorlar mı? Adam oraya uzay istasyonu kurmuyor ki oğlum. Bu kadarcık kamera oturuyor belki orada böyle çekiyor. Şimdi normalde yabancı kanalların içeriklerini izlediğimizde yabancı kızların tepkilerinde ne oluyoruz? Aa, medeniyete bak işte ne kadar iyiler çünkü korkmuyorlar, gerilmiyorlar, işte insanlar birbirine düzgün davranıyor. Bizim kanallarda, bizim Türkiye'de bunlar yapıldığı zaman da diyoruz ki kızlara bak ne kadar egolu davranıyorlar, kızıyoruz. Sonra hemen arkasından diyoruz ki e tabi rahatsızlık duyuyorlar çünkü erkekler de bir değişik, kız kadınlar da bir değişik diyoruz falan. Mesela burada şimdi o yabancı tad var. Herkes Kurgu diye söylemiyorum ya. Sadece yorumluyorum.
on beş, dokuz yüz otuz iki, yirmi
E, hala kurgu olduğunu düşünmüyorum. Kurgu yapmaz bu çocuklar ya.
altı kırk üç, otuz iki, dokuz, üç yüz doksan dokuz. Doğru mu?
Doğru. Ne şekilde ezberle?
Oo, sonunda.
Şiirlerle vesaire mi?
Ya ben kafamda bir şey var, onu kodluyorum. Sayılara anlam yüklüyorum.
Kelimelerle kodlama var.
Ben yapsam tutuklarlar amına koyayım demiş.
Aynen. Ama anlamadığım bir şey var. Şu nasıl oluyor da ben pi sayısının kırk beş hanesini biliyorum ama senin telefon numaranın tek bir hanesini bile bilmiyorum. Ha? Ama senin telefon numaranın tek bir hanesini bile bilmiyorum.
<laughs> Her şeyi çözmeye çalışan tipler var ya. İşi gücü yok böyle. Gördü. Orada olduğunu biliyor. <laughs>
Ha? Bu nasıl olabilir?
Ay, bilemiyorum.
Bu mümkün mü yani? O numaranın tek bir yerlerinde illaki vardır da kaç haneli sayı nasıl bulacağım?
Pi sayısının bir yerlerinde vardır. İlla ki vardır. Bilemem.
Belki işimi kolaylaştırabilirsin. Hı?
Kolaylaştırmalı mıyım?
Bence kolaylaştırmalısın işimi. Ben pi sayısının içinde bunu bulmam lazım çünkü. Olur mu?
Dene bakalım.
Tamam. İsim?
İsim. Defne.
Defne. Yasir, ben de çok memnun oldum Defne.
Efendim?
Yasir.
Yasir.
Aynen Yasir.
Ben de memnun oldum. Ya dur ben kaydedeyim.
Mutlu oldum. Tamam, Defne diye.
Hangi bölümdensin?
Defne Yıldız. Ben edebiyattayım ama matematiğe daha ilgi duyduğum için.
Edebiyat var. Yok desen var.
<laughs> Var. <laughs> Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Edebiyat var.
İyi günler.
Güzel bak, işe yarar.
Güzel mi?
Beğendim.
<laughs> Oluyor ya.
Oluyor, beğendim.
Çok sağ ol, görüşürüz.
Привет, моя подруга.
<laughs> Ya sen ne diyorsun reis? Bir şey söyleyeceğim. Olabilir de biliyor musun? Böyle bazen belki de bir işte sosyal deneyin içinde olduğunu düşünerek de farklı davranıyor da olabilir insan. Ya ben mesela sokakta biri bana bir şeyle gelse böyle artık otomatik aklıma ulan sosyal deneyde miyiz acaba diyorum. Bu aslında hoş bir şey değil ha.
Anlamıyorum. I don't understand.
R- Russian?
No.
English?
Kind of.
Ah.
Translate, use.
Okay, I was looking around here, so I saw you. Then I want to meet you.
Hmm, I have a boyfriend.
Really?
Yes.
Heh, hadi bakayım.
I'm sorry. Okay.
No problem.
Okay. Aşağıdakilerden hangisi diş macunu markası değildir? Ipana, Colgate, Sensodyne, Mitsubishi.
Mitsubishi.
Tamam, süper. Son soruyu bilirsen kazandın. Son soru iki şıklı. Benimle kahve içer miydin?
Bunu troll olarak mı yaptın?
Yani evet ya da hayır cevabıyla ödül kazanabilirsin, kaybedebilirsin.
Arkadaşım bekliyorum. O çiçek onunla birlikte içebiliriz istersen.
Üçümüz.
Yani içmeseydim arkadaşım bekliyorum demezdim yani.
Yani sonra içelim. Şu an içmek zorunda değiliz.
<laughs> İlla yalnız yakalayacak.
Bilmiyorum, ben arkadaş yapmayı pek sevmiyorum.
Hayır, ben ben bir şey demiyorum. Sadece sorunun cevabını söylüyorum.
Tut kızım.
Benimle kahve içer miydin? Evet ya da hayır.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Köpek de bak doğal köpek ha.
Görüyor musun? Kafa küçük kalmış. Üst omuz. Bisepslere bak. Trisepse. Basmış abi köpek. Doğal besleniyor işte. Adamın amına koru valla.
Fazla arkadaşım olmasını sevmiyorum. Bir tane kız arkadaşım var.
Natürel.
Ben arkadaş olmak ist- istemiyorum ki.
Manita işlerini de sevmiyorum.
Manita da olmak istemiyorum.
Ne istiyorsun oğlum?
Sadece kahve mi içiyorsun?
Sadece kahve etmek, içmek.
Tamam, sadece kahve içeriz.
Yani cevabın ne? Benimle kahve içmek istiyor musun? Tamam. Ödülü kazandın.
Tamam.
Ödü ödülün benimle kahve içmek.
Sürprizim ne?
O zaman nereden iletişime geçebiliriz?
<laughs> Şunu ben yapsam siktir git derler harbiden.
Instagram'ımı ekleyebilirsin.
Yoruldum ya.
Sen herkese böyle mi yapıyorsun?
Yo, bu gerçekten bir anket öyle yani.
Sen herkese böyle mi yapıyorsun? <laughs> Ha. Bu arada çok iyi köpeğin davranışı.
İstemiyor. Tamam. Tamam. Kahve içmek istediğin zaman yazacağım sana o zaman. Tamam. Görüşmek üzere. Sağ ol. <laughs>
Kahve severim.
Aldım geliyorum. Bir beş dakika müsaade ederseniz bana bu işi hallederiz. Bir dakika hocam. Kapatmak zorundayım şu an, gelemeyeceğim galiba. Merhaba.
Merhaba.
No, ilk görüşte aşk rolüm bu.
İsminiz neydi?
Onlar düştü, onun için verdim de.
Yo ben
<laughs> Ne oluyor lan? Onlar işte de onun için verdim amına koyayım. Ne bana bakıyorsun yan yan?
biliyorum, anladım da toplarken göz göze gelince şey oldum bir.
Ne?
Toplarken göz göze gelince etkilendim ben de, o yüzden dedim.
<laughs>
Yasir, Yasir ben. Beraber yürüyelim mi istersen?
Ay bir dakika.
Kahve içelim mi? Heh.
Şey, hangi bölüm bu arada?
Ben edebiyat bölümündeyim.
Fark etmez, ben yurda gidiyorum şu an.
Tamam. Yurda, ha yurduna bırakayım seni o zaman, olur mu?
Olur, nerelisiniz?
Tamam. Nereliyim?
Evet.
İlk sorum mu?
Evet, ne diyeyim ay Yasin adını.
<laughs> Şey pardon, ben yem, yem karnım aç da ama tam aç değil, bir saat sonra falan acıkır. Yemekhane kaça kadar açık onu soracağım.
Yedi buçuğa kadar.
Yedi buçuğa kadar açık mı? Ha iyi. Bir de şu arkadaş ne yapıyor? <laughs>
Oo bak bu taktik çok iyi ha. Body'lerle ortaklaşa kız tavlama.
Onu izliyorum bir saattir. Bir şeyler yapıyor. Hiç anlayamadım. Bak bak. Bak. <laughs> Gözüne kaçtı. Havaya bakarak bir de.
Saçını sürmeye
Sürüyor. Sık bak bak.
Ama
<laughs> Ben de hiç anlayamadım ya. Sprey de mi bitmiyor?
Ayakkabısında da yaptı. Aynı şeyi saçına da sürdü.
Ay, ay. Çok özür dilerim ya. Çok pardon. Yasir ben bu arada.
Sema.
Sema, memnun oldum. Ben de memnun oldum. Instagram falan var mı ya? Şey yaparız, haberleşiriz, olur mu?
Ya yok artık oğlum.
Hiç yok. Telefon numarası vardır ama, değil mi?
Hiç yok kalmadı. Ya.
Onu alırım. Yaz yaz, tamam.
Çok eğlenceli bir an yaşadık ya, ondan dolayı dedim haberleşelim sonra. <laughs>
Burada vereceğim baba bakkalın numarasını. Orada mesaj atacak gecenin on ikisinde. <laughs> Uyudun mu? Sen kimsin amına koyayım diye.
Aynen, arkadaş sağ olsun bize şey yaptı, muhabbet etti. Ben edebiyattanım, sen? Bir dakika, ben gelemiyorum hocam. Gelemiyorum. Pardon.
İyi de kardeşim.
Olmadı.
Olmaz tabii yani. Kızı görünce hocam ben gelemiyorum. Ah, hocam.
Listen to me.
Okay.
I was looking around here, so I saw you. Then I like you. I want to get get your Instagram.
<laughs> Turkish? You Ukrainian?
I'm from Uk- Ukrainian. Ukrainian da da da.
Uh,
Can I get your Instagram?
uh, yes.
Where are you from?
İran. Okay. Aha, my name is Derya.
Derya, memnun oldum.
Ben de.
Arkadaşımla bir iddiaya girdim.
Memnun oldum. Dada.
İddia dedi ki o kıza gidemezsin dedi. Ben giderim dedim. iki bin liraya iddiaya girdik. Kapışma şeklinde.
Yarısını sana vereceğim.
Sadece iddia amaçlı. Senin numaranı almam lazım. Instagram mı? Tamam.
Tamam, ben de sana o zaman sahte bir numara vereyim. Sana verdiğim an arkadaşını şu an göster. Paranın da yarısını alırım.
Yani şimdi tüm ya şimdi çok sert bir kapışma oldu. Alırsın, alamazsın, alırsın, alamazsın. Alırım dedim. Yani o yüzden.
Aa, bin bin.
<laughs> Koz. Şakaydı. Ne? İddia falan yok. Ya, taktik yani. Taktik dedim. Arkadaşım yok. O yüzden. Ya tek olduğum için. Nasıl tanışacaktık? Ne olacaktı sonra? Bir taktik geliştiriyorum yani. Yeteneklerimi geliştiriyorum. <laughs> İnşaat mühendisliği. Sen?
Güzel taktik değil mi?
Güzel, beğendim. Beğendiğim için verdim. Normalde biri gelip bana numaramı sorsa falan direkt vermem.
<laughs> Vermezsin.
Hani ne alaka falan olurum.
Evet doğru. Ama bir muhabbet kurunca önüne.
Evet, bu şekilde ben beklemiyordum bu arada.
<laughs>
Şaşırdım ama normal.
Okey.
Tamam. <laughs> Ya öyle işte ya, anladın sen. Olayı anladın. Stratejiydi yani.
Ne için bu? Bir yerde falan mı?
YouTube'dayız. YouTube'da kanalımız var.
Abi insanlar artık biliyor ya. Yani <laughs> YouTube'da olduğunu biliyor an. Bu adamları izleyince orta seviyedeki özgüvenim arşa çıkıyor. Adamlar bir kızı ikna etmek için P harfin tüm rakamlarını öğrenmişler, helal olsun. Başka ne var lan? Güzel videoları ya. Dürüstçe teklif et.